iki deneme bir iki la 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 la. Tesisatçı geldi hanım. Çılgınım ben, aşkına hazırım. Yayımdan ok gibi fırlarım. Ooh baby, everybody jump. Hey keko. Abo. Müzik de güzel. Böyle gazlı müziklerde hep tırsıyorum. Kardeşlerim, Romalılar. Ne oldu lan size? Allahu Ekber. Şşt. Ben o helikoptere dokunsam elektrik çarpar o zaman. İçinden girsem. High voltage. Evet. Onu dediğin iyi oldu bak. Buradan gireceğiz o zaman. Everybody jump. Lan sizin kökünüz nerede? Ne güzel de vuruyorum ağzına ağzına. Hüsnü. Allah kahretsin. Beceriksizlik had safhada. Lan yeter. Gecenin bir buçuğu olmuş. Aç kapıyı. Hüsnü.
Hello, soldier sir.
Hadi Hüsnücüm.